Birinci duygu bağımsızlık duygusu. Yani bildiğimiz üzere arkadaşlar, Türklerin tarihine baktığımızda en önemli özelliklerinden biri de bağımsızlıklarına çok düşkün olmaları ve herhangi bir milletin boyunduruğu altında yaşamak istememeleri. Tarih boyunca Türklerin en önemli özelliklerinden biri bağımsızlık ruhudur. Bunu yazıtların birçok yerinde geçiyor ama ben şurada bir Kül Tigin yazıtının doğu yüzünün 8. ve 9. satırlarında görüyor ki bir cümleyi örnek alarak sizinle paylaşmak istiyorum bunu. Türkler 630'dan sonra Çin hakimiyetine girince isyan ediyorlar. İsyan etmelerinin nedeni kendi bireysel duyguları, açlıkları, yoksullukları değil, bağımsızlık tutkusuna bağlı olarak isyan ediyorlar. Ne diyor mesela? Türk Karakamak bodun anca demiş. İllik bodun ertim ilim amtı kanı. Kimke illik kazanır men? Kağanlık bodun ertim kağanım kanı. Ne kağanka işik kücük birürmen ter ermiş. Ança tip tapkaç kağanka yağı olmuş. Yani Türk halk kitlesi, ben diyor daha önce birinci Köktürkler döneminde, yani 630'lardan önce ülkesi olan bir millet idim diyor. Kağanı olan bir millet idim. Şu anda Çin Kağan'ına hizmet ediyorum diyor. Ben kim için bunları yapıyorum diyor. Ben şu anda bağımlı durumdayım diyor. O zaman bu işte bağımsızlık duygusu harekete geçerek ve bu harekete geçme neticesinde Kutluk Kağan'ın etrafına toplanarak bunlar Çin'e isyan ediyorlar. Burada şu var arkadaşlar, o çağlarda bir toplumun bağımsız olması duygusu entelektüel bir duygudur aslında. Şimdiki modern çağlarda bunu hepimiz düşünebiliriz. Dünyanın bütün halkları, dünyanın bütün milletleri bağımsızlığı severler. Bağımsızlık daha sonradan öğretildi zaten insanlara. Eğitim yoluyla, ulus devlet yoluyla. Fakat Bu yazıtların yazıldığı 7. yüzyılda yaygın eğitim yok. İnsanların kendi hasletlerinden kaynaklı bir duygudur bu. Yani 7. yüzyılda, 8. yüzyılda Türk milleti bu duyguyu taşıyor. Bu duyguya sahip bir millet. Bugünün kafasıyla düşündüğümüz zaman biz bunu biraz yanlış düşünmüş oluruz. Yanlış değerlendirme yapmış oluruz. O bakımdan o çağda bağımsızlık duygusu var. Bu çok önemli.